Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir video çekmeyi planlıyorum. İnşallah hava muhalefeti karışmazsa güzel bir video olacak. Bugün günlerden 18 Mart 2025. Şöyle göstereyim. 18 Mart saat 11.55'i göstermekte. 18 Mart biliyorsunuz Çanakkale Zaferi ve Çanakkale'de çok coşkuyla kutladığımız bir zafer. Gündüz resmi törenler olur, akşam ise güzel bir fener alayı olur ve fener alayının sonunda genelde konser yapılır. Bu sene Ramazan ayına denk geldiği için konser olmuyor. Fakat gene bir fener alayı yapacağız. Ama hava muhalefeti izin verirse. Şu an hava 10 derece. Şöyle göstereyim size. 10 derece. Hissedilen 4 derece. Akşam da fener alayı saatlerinde saat 9'da olacak fener alayı. Hava bulamadım şu an, bir dakika. <laughs> Fener alayı saatinde havanın hissedilen derecesi -3 yani. Ve şu an yağmurlu değil hava, bulutlu. Fakat ara ara yağmur da yağıyor. O yüzden bilmiyorum. İnşallah hava muhalefeti karışmaz ve güzel bir fener alayı gerçekleştiririz. Ne yapıyoruz? Dersteyim. Zaten arabada açtım videoyu gördüğünüz gibi. Sabah yetişemedim videoyu açmaya. Hemen kameramı aldım. Direkt derse geldim. Şu an dersimi tamamladım. Diğer adayım gelmeden önce dedim ki videoyu başlatayım en azından. Bilmem kaç saat sonrasından merhabalar. Duyuyor musunuz? Yağmur yağıyor arkadaşlar. Bakın. Belli olmuyor muhtemelen de camlar ıslak. Ha, çok modum düştü ya. Çok mutluydum. Ama yağmur yağması şu an benim modumu düşürdü. 2 gün önce denize gitmekten konuşuyorduk. Denize mi gitsek falan, hava çok güzeldi. Şu an buz gibi hava ya. Sivitleyim ve sivitle bile üşüyorum yani o derece. Hatta az önce klima falan açtım. Saat 2. Kaçta açtım hatırlamıyorum. Şu an dışarısı 10 derece. Bulutlu ama yağmurlu. Hissedilen 3 derece. Ya yağmurlu olması bir tık havayı yumuşatıyor ama yine de hava gerçekten felaket bir şekilde soğuk. Akşam iftara davetliyim. Oruç tutmayıp iftara gitmek de ne bileyim yani. Ama iftardan sonra Fener Alayı'na gideceğimden dolayı muhtemelen ilk baş eve gideceğim. Ayakkabılarımı değiştireceğim. Çünkü benim şu anda ayağımda yazlık ayakkabı var. Bez ayakkabı var. Ve bu yağmur, bilmiyorum. Yağmur beni biraz sıkıntıya düşürebilir. O yüzden eve gidip ayakkabılarımı değiştirmek gibi bir olayım da olacak. Bu arada gideceğim yerde Esenler'deydi. Yani buradan çıkıp 5 dakikalık bir mesafeydi ama şimdi eve gitmekte zorunda olduğum için çok üzgün ve sinirliyim.
Çok bir dersim kalmadı. Bugün 18 Mart olduğu için çok fazla ders yazmadım. Çünkü hocalarımızın çoğu da yok. Hocalarımızın çoğu olmadığı için iyi ki ders yazmışım. Çünkü parklar bomboş. Sınav haftası olmasına rağmen bomboş parklar. Çok seviniyorum. İkizler Burcu olduğum belli değil mi? Bir yandan sevinip bir yandan üzülebiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son bir dersim kaldı. Çok soğuk ama hava. Ziyafette oturdum, markette oturdum. Bilmiyorum, adayım muhtemelen bir 15-20 dakika, max yarım saate gelir diye düşünmekteyim. Şimdi yarım saatlik boşluğumda da edit yapmam lazım ama çok üşeniyorum bilgisayar açmaya. Telefondan da yapamam çünkü her şeyim bilgisayarda. Edit yapalım. Bir 15-20 gündür gece yarısı hikayelerine hiç paylaşım yapmıyorum. Hazır Doğan'ın seslendirdiği bir hikayemiz vardı. Şimdi onu muhtemelen yaparım. Üşenmeyip açacağım bilgisayarı. Doğan'ın seslendirdiği bir gece yarısı hikayesi vardı. Onu editleyeyim. Her şey hazır zaten. Hani görseli hazır, işte ses hazır. Sadece video haline getirilecek. Sonra yüklenecek. Onu yapayım, çıktısını alayım. Yüklemeyi de bakarım. Eğer zamanım kalırsa yüklemeyi de yaparım. Zamanım kalmazsa da yüklemeyi akşam evde yaparım. Şimdi adayım geldikten sonra işte ders yapacağım. Ardından bir kursa gitmem gerekiyor. Çünkü kargom var. Kargomu alacağım. Bir de yağmur bayağı hızlandı. Hemen şöyle göstereyim. Yağmur bakıyor, gördüğünüz gibi bayağı hızlandı. Yağıyor. Tam kamera için bir tık yavaşladı ama yağmur yağıyor yani. <laughs> O yüzden ayakkabımı değiştirmem lazım. Yine bir eve gidip öyle iftara geçeceğim. Doğan, bu videoyu izliyor musun bilmiyorum ama sana şu an çok küfür etmek istiyorum. Oğlum bu hikayeyi nasıl yazdın sen? Gece yarısı hikayesi yazdım dedi Doğan arkadaşımız, Doğan kuzenim. Ben de tamam dedim, bilgisayarı verdim kaydetmesi için sesi. Şimdi iyi dinleyin bakın ne demiş arkadaş.
Geceler ortaya çıkıyordu. Bir gece kasabada genç bir adam adı Cem bir iş geceler ortaya.
Kasabada genç bir adam Hatice.
Bir gece kasabada genç bir adam adı Cem bir iş nedeniyle dışarı çıkmaya karar verdi. Gecenin ilerleyen saatleriydi. Kasaba neredeyse tamamen uyuyordu. Cem
Oğlum hadi Hatice'ye adam dedin. Anladım da Cem ne alaka? Bu nasıl bir... Konuşmak istemem. Doğan, ben sana hiç güvenemeyecek miyim kuzenim, canım, ciğerim? Bu videoyu izliyorsan yorum at, izlemiyorsan yani bu videonun altında Doğan'ın yorumunu görmezsem daha çok kızacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hadi işe geri dönelim. Ben bu videoyu adam etmeye çalışıyorum. Eğer çok sinirlenip bu videoyu bir şekilde yükleyemezsem yapacak bir şey yok. Yüklersem güzel olur.
Arkadaşlar şimdi ben 5 kere falan dinledim. 5. dinleyişimde ve transkripti çıkartınca <laughs> olayı çözdüm. Doğan burada şey diyormuş. Bir daha dinleyelim.
Kasabada genç bir adam, adı Cem.
Kasabada genç bir adam, adı Cem. Ben genç bir adam Hatice anlıyorum. Bu olay da böyle çözüldü. Doğancığım özür dilemene gerek yok ama yorum atarsan sevinirim canım kuzenim.
A few moments later.
Dersleri bitirdim arkadaşlar. Şimdi kursa gidiyorum. Kargolarımı alacağım. Oradan eve geçeceğim. Ayakkabımı değiştirip Ahmet'lere gideceğim. Akşam Ahmet'lerde iftardayım. Bilmiyorum çeker miyim çekmez miyim. Ama hava çok kötü. Bilmiyorum ya. <laughs> Ya lütfen hava dursun ya. Ben çok istiyorum Fener Alayı'na gitmek ama bu havada gidersek de net hasta oluruz yani. Ahmet'le konuştum, kanka net hasta oluruz diyor ki haklı çocuk. Bir de Fener Alayı'nın da iptal olma ihtimali var. Çünkü sağanak yağmur yağıyor yani. Az önce çiliyor gibiydi. Son 2 saattir sağanağa döndü. Bilmiyorum. Şimdi tek isteğim şu havanın ısınması biraz. Yağmurun durması. Bu arada çok üşümeye başladım. 2 saattir felaket bir şekilde üşüyorum arabanın içinde. Klimayı açsam bile sanırım hasta oluyorum. Ya ben daha 2 gün önce deniz konuşuyordum. Şu an kar konuşuyorum ya. Yüksek kesimlere kar yağacakmış bu akşam. Bunun haberini aldım. O yüzden şoktayım. Bu arada az önceki partta da video yüklüyordum. O video yayınlandı. Gidin gece yarısı hikayelerinin son videosunu izleyin arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Doğan'ın sesinde. Kursa geldim. Şöyle göstereyim. Kargomu aldım. Gidiyorum. Ama düşündüğüm kargo gelmiş. Başka bir kargo gelmiş. Boşu boşuna geldim biliyor musunuz? İhtiyacım olan bir ürünü bekliyordum. İhtiyacım olmayan bir ürünün kargosu gelmiş. Yıkıldım şu an. Boşu boşuna geldim. Yani ben ayakkabıyı bir şekilde hallederdim. Sırf kargo için geldim Kepez'e ve hiçbir şey yok. Şu an eve gideceğim. Ayakkabı değiştirip direkt Ahmet'lere gideceğim. Ahmet dedik en geç 7'de gel. Saat zaten 6. Ayakkabı değiştir. Onu yap, bunu yap, şunu yap. Zaten saat 7 olacak. Of, çok mutsuzum ya. Bu arada yağmur durdu burada. Ama felaket soğuk bir hava var. Ben o Fener'e bir şekilde gitmek istiyorum. 15 dakika sonrasından merhabalar. Eve çıktım. Botlarımı, daha doğrusu çizmelerimi giydim, indim. Ve şöyle bir haberle. Instagram'ı açar açmaz şunu gördüm. Okuyabiliyor musunuz?
Çanakkale'de Fener Alayı'nın iptal edilmesi bekleniyor. Valinin açıklama yapmasını bekliyormuşuz. Çok sinirlendim. Ama şöyle bir şey daha gördüm. Gerçekten kar yağmış arkadaşlar. Lapseki'ye kar yağmış. Çok soğuk. Lapseki'ye kar yağıyor. Soğuğunu gene Çanakkale çekiyor. Muhtemelen gerçekten iptal edecekler ama ben yine de çizmemi aldım. İptal etmezlerse bir şekilde oraya gideceğim. Resmi olarak iptal edilmediği sürece ve aşırı yağmur yağmadığı sürece o fener alayına gideceğim arkadaşlar. Hırslıyımdır. Beni bilen bilir. Yıllardır hiçbir 18 Mart'ta kaçırmadım o fener alayını. Bunu da kaçırmak istemiyorum. Çan'da olduğumuz zamanlar bile bir şekilde ya Çanakkale'ye gelirdik ya Çan'da düzenlerdik o fener alayını. O yüzden ben çok istiyorum. İnşallah olur. Şimdi saat 6:14. İftara gidiyorum. İftara elim boş gidilmez. Duracağım, fırından yapıp sıcak pide alacağım. Ya bir tatlı matlı bir şey alacağım. Çünkü yani misafirliğe gidiyorum. Bari elim boş gitmeyeyim diye düşünüyorum arkadaşlar. Az önce cebimden takla attınız. Yaşıyor musunuz diye açtım. Böyle sağ sola, <laughs> ileri geri. Tam yaşıyor gibisiniz. Sesim de geliyorsa problem yok. İşin komik sesim gelip gelmediğini editte anlayacağım için. İnşallah çalışıyorsunuzdur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabayı 1,5 kilometre öteye koyduk. Şu an iskeleye doğru yürüyoruz. Az önce bir tane video izledim. Hiç kalabalık değilmiş iskele. Buradan gidelim, buradan. Hiç kalabalık değilmiş iskele. Muhtemelen çok otopark da bulacağız. Yani yolda araba koymalık çok yer olacak ama ben yine de 1,5 kilometre öteye koymayı seçtim. Gidiyoruz. Hala iptal olmamış. Bence iptal olmayacak kanka. Yağmur durdu çünkü. Yağmur durmasa iptal olurdu da. Yağmur durduğu için iptal olmaz bu saatten sonra diye düşünmekteyim. Bilemiyorum. Gidiyoruz şu an. Ama çok soğuk lan hava. Hissedilen gerçekten -5 olabilir. -3, -2 falan diyorlardı ama 5'e kadar çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kendimi gazeteciymiş gibi hissettim. Kenardan yürümeye başladık. Size hemen şöyle Fener alayını göstereyim. Çok kalabalık.
Kadraja bakamıyorum şu an ama muhtemelen çekiyorumdur diye düşünüyorum. Geçen seneler kadar kalabalık değil. Ama şu an yağmur olmadığı için güzel bir kalabalık var. Şöyle göstereyim. Oldukça kalabalık. Ama dediğim gibi geçen senelere göre daha az bir kalabalık var.
Oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
En büyük Atatürk! Açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, durmadan yürüyeceğime, and içerim, and içerim. Varlığım, varlığım, Türk varlığına, Türk varlığına, armağan olsun, armağan olsun. Ne mutlu, ne mutlu, Türk'üm diyene, Türk'üm diyene.
Arkadaşlar bir şeyler çektim ama ne çektim bilmiyorum. Biraz kameradan çektim, biraz telefondan çektim. Çok garip bir 18 Mart'tı. <laughs> Çok aşırı garip bir 18 Mart'tı. Bu sefer çok tırttı. Çok tırttı yani, hiç beğenmedim. Bitiş yeri neresi biliyor musunuz? İskele durağında bitti. Yürüdük yürüdük yürüdük, bir baktık herkes dağıldı. Herkes durağa girdi. Böyle bir yorum yapmayacağım, çok kötüydü. Yine çektim bir şeyler. Ama bu hayatımdaki en tırt 18 Mart diyebilirim. Arkadaşlar şimdi şöyleydi. Az önce anlatıyordum. Bir şey oldu. Kestik. Çok soğuk hava. Çok azdı. Yani toplam 20 dakika falan sürdü yürüyüş. İnsan sayısı azdı. Yürüdük yürüdük yürüdük. İskele durağında bitti ya. Kortej. Böyle bir şey mi olur? Şu an ya eve geçeceğiz ya bir arkadaşımızın yanına gideceğiz Ahmet'le. Uyuştu. Bütün vücudum uyuştu. Çok soğuk hava. Halk bahçesinin içindeyim şu an arkadaşlar. Şöyle. Çanakkale'yi gez gez Anadolu'ya falan döndürdüm şu an. Ne söylediğimi de bilmiyorum. Editte kendime muhtemelen çok güleceğim. Soğuktan beynim uyuştu, vücudum uyuştu.
Hipotermiye ramak kala. Videomuza devam ediyoruz dostlar. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi evime ayak basmış bulunmaktayım. Ne çektim ne çekmedim bilmiyorum. Klasik lafım. Saatimiz, telefonum yok. Bir falan muhtemelen saat. 12.47 gösteriyor. Videoyu kapatıyorum ama tabii ki uyumayacağız bu saatte. Malum Ahmet de var. Biz sabaha kadar boş muhabbet yaparız. Agalarla hasbihal <laughs> yaparız diye düşünüyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyal medyadan beni takip etmiyorsanız şuralarda bir yerlerde sosyal medya linkleri var dostlar. Takip edebilirsiniz. Abone olmadıysanız da bir böyle minicik bir abone olunuzu alırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.